Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamünaleyküm cümleten. Küçük Sözler podcast serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Birinci sözle inşallah bu serimize başlayacağız. Üstad Hazretleri önce 10. sözü yazmış. Fakat küçük sözleri başa koymuş. İlk 8 söz ve 9. söz ve 10. söz. Başa koymasına yani sadece daha anlaşılır, daha basit olduğu için değil. Tabii ki evet bunun da ciddi bir ehemmiyeti var fakat ilk önce buradan okuyun demek istiyor Üstad. Çok sorulan sorulardan bir tanesi Risale-i Nur okurken nereden başlayalım? Üstad Hazretleri aslında bilfiil küçük sözleri başa koyarak nereden başlaması gerektiğini bizlere göstermiş oluyor. Birinci söz. Ey kardeş, benden birkaç nasihat istedin. Sen bir asker olduğun için. Buradaki askerden kasıt Hulusi abidir. Malumunuz üzere. Fakat şöyle bir durum var. Küçük sözler yazıldığında Hulusi abi daha önce Risale'yi bilmiyordu. Yani Üstadın yanına daha önce gelmemişti yani. Üstadın Hulusi abiyi keşfetmesi, görmeden keşfettikleri yani. Görmeden keşfettiği kişilerden Hulusi abi. Hazretleri her gece erken vakitte böyle teheccüde kalkıp 5 metrelik bir dua listesi varmış kendisinin. Orada bütün peygamberlerin, velilerin, işte hizmetteki abilerin, hatta keşfen ileride gelecek talebelerini de ismiyle orada dua edermiş. Hatta bu Bayram abinin hatıralarında da mevcut. Hulusi abi de işte o gelecekte gelecek olan talebelerinin bir tanesi Hulusi abi. Evet. Sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla, 8 hikayecikleri ile birkaç hakikati nefsimle beraber dinle. Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum. Gerçek tevazu da böyle bir şey. İnsan kendi nefsini kimsenin üzerinde tutmaması lazım. Nefis cümleden süfli sözü de var üstadın. Yani insan iç dünyasında kendini herkesten aşağı görmesi, tutması lazım. Hatta İmam Rabbani Hazretleri'nin de böyle bir yaklaşımı var. Bizim yolumuzda kendini filan kafirlerinden bile üstün tutarsa hiçbir şekilde ilerleme sağlayamaz diyor. Yani Cenab-ı Allah da böyle istiyor. Kendinizi kimsenin üzerinde tutmayın diyor. Neden böyle diyor? Çünkü üstünlük, yani bu bir kibir alametidir. Kibir de insanın kendine bir kemal vermesi, Bir vücut vermesi vardır yani. Hafizanallah. Sen kendinde bir hayır görüyorsun, bir kıymet veriyorsun ki hani başkalarının üzerinde tutmaya kalkıyorsun, değil mi? Halbuki kemal de onundur, vücut da onundur, hayırlar da ona aittir. Biz şükürle mükellefiz. Yani fahır yapıp övünemeyiz. Bizim met hakkımız yok. Övülmek Allah'a mahsus. Hamd onundur. Vaktiyle 8 ayetten istifade ettiğim 8 sözü biraz uzunca nefsime demiştim. Risalelerin okunmasında da, Kur'an okunmasında da kendimize hitap ediyor gibi okumak gerekir. İşte şu Kur'an'ı okuyalım da işte şu dinsizlerin kafasına vuralım şeklinde değil de Risalelere, Kur'an'a en çok benim ihtiyacım var şeklinde diyerek okumak lazım. Şimdi kısaca ve avam lisanıyla nefsime diyeceğim, kim isterse beraber dinlesin. Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah Allah'ın ismiyle demek. Kur'an'da Besmele ile başlıyor. Tabi bu da en güzel delil. Hatta başka yerlerde de yani vardır üstadın yaklaşımları. Kur'an Fatiha suresinde toplanmıştır deniyor. Fatiha suresi küçük Kur'an hükmünde. Bütün Kur'an'ın muhteva olduğu temel esaslar, işte Kur'an'ın maksatları, yani bilhassa 4 maksat olan tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet gibi meseleler Fatiha'da toplanmış. Fatiha'ya besmele de deniyor. O zaman besmele Kur'an hükmünde olur. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın, yani bütün varlıkların lisanı haliyle, hal diliyle virdi zebanıdır. Yani sürekli tekrarlanan zikridir Bismillah. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Öyle ki Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Evet, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da himaye meselesi geçerliydi. O zaman da yani aşiretler, kabileler vardı. Haşimoğulları, Hattaboğulları vesaire. Kabile kabile herkes kendi kabilesindeki insanları koruyordu. Hatta Ebu Zer Hazretlerini dövdükleri zaman Hazreti Abbas kurtarıyor Kureyş müşriklerinin elinden. Birkaç kez dövüyorlar. Ben Müslümanım dediği için Ebu Zer'i. Şimdi farklı kabileler, yani Arap çöllerinde eğer yani bir kabilenin ismi alınmışsa o kişi tarafından ona dokunamıyorlar çünkü bir kişiye dokunursa bütün kabileyi karşısına alma tehlikesi ile karşı karşıya kaldıkları için.
Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yani bir reisin, bir kabile reisinin ismini alıp himayesine girdiği zaman sadece korunma değil, hani aynı zamanda ihtiyaçlarının da karşılandığı söyleniyor burada. Hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir kati'ü't tarik, bir yol kesiciye rast gelse, der ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hep söylenir, hakiki iman hürriyeti iktiza eder, hürriyeti gerektirir şeklinde. Allah'a inanan insan zaten esbabperestlik yapmaz. Sebepleri riayet etmez. Sadece Allah'tan. Her şeyi Allah'tan gören insan nas'tan istina eder, kimseye dilencilik de etmez. İhlası kazanmanın temellerinden bir tanesi de budur. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Yani Bismillah de. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Burada aklıma Üstad geldi. Hani hiç üstadın titrediğini, korktuğunu, endişe ettiğini göremeyiz değil mi? Yani üstadı idamla yargılıyorlar. Mahkemede bacak bacak üstüne atıp tabii ki mahsus, yani mahsus yapıyor bunu da. Talebelerine moral motivasyon olması için. Bacak bacak üstüne atıp tesbih dizermiş yani. İdamla yargılandığı mahkemede tesbihini diziyor. Hiçbir korku, bir endişe yok. Telaş yok, hani merak yok. Daima tevekkül var. Her şey Allah'tan diye düşünüyor. Gerçekten iman budur. Bir örnek daha var yani Rus kumandan karşısında ayağa kalkmadığı için idama mahkum ediliyor maalesef. İdama götürülürken o kadar rahat ki, yani çok rahat. Yani diyor ki bana Resulullah'a ulaşmak için bir pasaport lazımdır diyor yani. Böyle imanlı bir insana kim ne yapabilir değil mi? Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip bağlayıp Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur. Devlet namına hareket eder, hiç kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır.
Evet, Efendimiz'i düşünelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani tek başına risalet görevine başladığını hatırlayalım. Hiç yıldı mı Peygamber Efendimiz? Yani hiç geri adım attı mı? Hiç korktu mu? Cenab-ı Allah'a inanıyordu, ona dayandı. Zaten onu da o görevlendirdi. Ne oldu? Bütün dünyaya tek başına meydan okudu değil mi? Başta demiştik, bütün mevcudat lisanı haliyle Bismillah der. Öyle mi? Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren zorla bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinat eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, mesela incirin çekirdeği mesela. Çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Mesela bir devlet görevlisi geldi, bir köyü bir yerden bir yere nakletti, devlet adına geldiğini söyledi. Aynı şekilde o tohumun çekirdeğinde de Allah'ın irade vasfından gelen kanunu emrisi var. Ne demek? O tohum toprağa atıldığı zaman, atılınca sanki her şey oraya gelecek, o tohumun hemen bütün ihtiyaçlarını koşup geliyor yani. Koşarak geliyorlar o tohum için. Ne gerekliyse, ne vitamin, ne mineral hepsi oraya geliyorlar yani. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten, kudret mutfağından bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar, leziz yemekler içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemale suhuletle intişar etmesi. Yani taşın içinden ağaç çıkıyor değil mi? Taşı yarıp geçiyor. Halbuki o ağacın yani o yumuşacık kökleri taşı delip geçiyor. Ve yer altında yemiş vermesi. Yani yer altında yemiş vermesi. Mesela patatesi düşünelim toprağın altında. Yer fıstığı aynı şekilde. Hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik, yeşil yapraklarının yaş kalması. Yani şu Ağustos sıcağında Yani ıslak bir mendili kısa süre dışarı koysak kupkuru oluyor çok kısa sürede. Ama ağaçlar aylarca o sıcağın altında kalıp yani o sıcağın altında kalmaya maruz oluyorlar, yani bu söz konusu. Tabiiyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin salabet, en güvendiğin güç, kuvvet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi fegul nadrib bi asakel hacer emrine imtisal ederek taşları şak eder. Bildiğiniz üzere Musa aleyhisselam kavmini Firavun'un işkencesinden kurtarıp denizi yarıp geçiyorlar. Çöle varıyorlar. Çölde susuz kaldıkları zaman Musa aleyhisselam Allah'tan su isteyip yağmur duasına çıkıyor ve Allah ona diyor ki asanı taşa vur ve Musa aleyhisselam asasını taşa vurduğunda taştan 12 pınar çıkıyor. 12 pınar çıkmasının sebebi İsrailoğulları 12 kabileden oluşuyor. Kabileler arasında kavga çıkmaması için her bir kabileye hangi pınardan içeceği gösteriliyor. Taşlar Musa aleyhisselamın asasına karşı nasıl 12 pınar çıktı? Aynı şekilde ipek gibi yumuşak ağaç kökleri de taşı yarıp ağaç oluyor değil mi? Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim organları aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı Ya naru kûni berden ve selame ayetini okuyorlar. İbrahim'e soğuk ve serin ol buyurmuştu. Tabi burada kûni berden deyip selamen eklenmiş. Selamen demeseydi bu sefer soğukluğuyla dondururdu. Yani cehennemde zemheri ateşi var. Soğuğuyla yakan. De bildiğimiz üzere eksi 72 derecedeki kuru buz yakar. Yani elinizi uzattığınızda soğukluğuyla elinizi yakar. O yüzden berden selamen, selametli bir soğuk istenmiş. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de de diyor ki, eğer veren gafil Allah namına vermiyor ama sen de almaya muhtaçsın. Onun elinin üzerinde rahmeti ilahiyenin elini gör, öp ve öyle al diyor. Yani buradan iki mana çıkıyor. Birincisi muhtacız, aç kalmışız, gerçekten ihtiyacımız var. Bu sebeple alabiliriz ama o veren kişinin elinin üzerinde Allah'ın, onun elinin üzerinde rahmeti ilahiyenin elini öpüp alabiliriz. İkinci mana, yani hizmet adına mesela bir yere gittik. Adam gafil, yani almadığımız zaman problem çıkacak. İşte hizmete engel çıkacak. Orada da bu niyetle almak sual.
Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o münim hakiki, yani hakiki nimet veren. Bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Başta Bismillah unutursak Bismillahirrahmanirrahim ala evvelihi ve ahirihi dersek güzel olur. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harikayı sanat olan nimetler ehad-i samedin mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek, yani idrak etmek fikirdir. Bir hatırası var. Bir Ramazan ayında Avustralya'ya kampa davet ediyorlar. Oraya gidiyor. Avustralyalı bir talebe o zaman yeni Müslüman olmuş. İlk defa o gün de oruç tutmuş. Anlatıyor işte, herkes orucunu açıyor diyor. Bu arkadaş talebe suyu bir yudum alıyor ağzına. Ağzında sürekli dolaştırıp dolaştırıp duruyor böyle bir yudum suyu. Oradaki arkadaşlar da görüp hayret ediyorlar işte. Sonra soruyorlar talebeye neden böyle yapıyorsun diye. Diyor ki ne güzel bir ibadet. Yani ben suyun bu kadar önemli, güzel, hayati olduğunu oruçla anladım diyor. O yüzden diyor ağzımda dolaştırıyorum. İşte bu da fikirdir. Evet, bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet, ne derece ahmaklıksa öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip münim hakiki, hakiki nimet vereni unutmak ondan bin derece daha belahettir, ahmaklıktır. Hafizanallah. Ey nefis, böyle ebleh, yani böyle ahmak olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle, vesselam. Rabbim bizleri Allah namına alan, Allah namına veren, Allah namına başlayan, Allah namına işleyen, hakiki iman etmiş, Allah'tan başka kimseye boyun eğmeyen, sürekli şükreden, her ihtiyacını Allah'tan isteyen, her işinde Allah rızasını ve ihlası gözeten, salih kullarından eylesin inşallah. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.